Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde eşitlik ve denklem konusunu işleyeceğiz. İçerisinde değişken yani bilinmeyen bulunan eşitliklere denklem denir. A, B ve C rasyonel sayılar olmak üzere ve A sıfırdan farklı olmak üzere AX artı B eşittir C denkleminde bilinmeyen sayısı bir tane ve x'in kuvveti 1 olduğunda bu denkleme birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem denir. Bir örnekle başlayalım. Ahmet'in aklından tuttuğu sayının 3 katının 4 fazlası 25'tir. Ahmet'in aklından tuttuğu sayıyı bulabilmek için gerekli olan matematik cümlesini yazalım. Burada bilinmeyen Ahmet'in aklından tuttuğu sayı. Bilinmeyen olduğu için bu sayıya x diyorum. Şimdi verilen denklemi oluşturalım. Ahmet'in aklından tuttuğu sayının 3 katı. İşlem önceliğine dikkat ediyorum. 3 katı ve bu sayının 4 fazlası artı 4 25'e eşittir demişti. O zaman Ahmet'in aklına tuttuğu sayıyı bulabilmek için oluşturacağımız denklem 3x artı 4 eşittir 25 olacak. Aşağıda verilen denklemlerden birinci dereceden bir bilinmeyen denklem olanları bulalım. Birinci dereceden bir bilinmeyen denklem için bir tane bilinmeyen ve bilinmeyenin de kuvveti 1 olması gerekiyor demiştik. Birinci örneği inceliyorum. Evet, burada bir bilinmeyen ve o bilinmeyenin de derecesi 1 olduğu için burası birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemdir. Aşağıya geçiyorum. Bir bilinmeyen var ama bilinmeyen sayının kuvveti 2 olduğu için birinci dereceden bir bilinmeyen denklem olmaz. İkinci dereceden bir bilinmeyen denklem olur. Üçüncü örneğimize bakalım. Bir tane bilinmeyen var. Bilinmeyenin kuvveti 1 olduğu için birinci dereceden bir bilinmeyen denklem olur. Buraya geliyorum. Birinci dereceden olmasına rağmen iki tane bilinmeyen olduğu için bu da birinci dereceden iki bilinmeyen denklem olacak. Beşinci örneğimizi inceleyelim. Bilinmeyen y ve kuvveti 1. Başka da bilinmeyen olmadığı için birinci dereceden bir bilinmeyen denklem olur. Buraya geliyorum. Yine bir tane bilinmeyen var ama bilinmeyenin kuvveti 2 olduğu için burası olmayacak. Buraya geliyorum. Bilinmeyen bir tane değer var. Kuvveti 1. Dolayısıyla birinci dereceden bir bilinmeyen denklem oluşturur. Bu örneğimizi inceleyelim. 4x eksi 16 eşittir 24. Burada da bilinmeyen bir tane ve kuvveti 1 olduğu için birinci dereceden bir bilinmeyen denklem olur. Son örneğimiz 4x eksi 2 eşittir 3y. Birinci dereceden olmasına rağmen iki tane bilinmeyen olduğu için birinci dereceden bir bilinmeyen denklem olmaz arkadaşlar.
24 kişilik bir toplantıya katılan kadınların sayısı erkeklerin sayısının 2 katından 9 eksiktir. Bu toplantıdaki erkeklerin sayısını veren denklemi yazınız. Burada erkeklerin sayısını veren denklem istediği için erkek sayısına x diyorum. Kadın sayısını da buna göre oluşturuyorum. Toplantıya katılan kadınların sayısı erkeklerin sayısının 2 katından 9 eksikti. Erkeklerin sayısının 2 katından 9 eksik. Bu toplantıdaki erkeklerin sayısını veren denklemi yazmamızı istemişti. Erkekler artı kadınlar toplantıdaki kişi sayısını verecek arkadaşlar. Denklemi bu şekilde yazacağız. Bir adım daha öte götürelim. Parantezi kaldırırsak 3x eksi 9 eşittir 24 diyebiliriz. Bir kenar uzunluğu 3x eksi 1 birim olan karenin çevresi 92 birim olduğuna göre x bilinmeyenini bulmak için kullanılacak denklemi yazınız. Karenin çevresi için bir kenar uzunluğunu 4 ile çarpmamız yetiyordu. Karenin de bir kenar uzunluğuna a dersek 4a formülüyle gösteriyorduk. Gelelim sorumuza. 4 ile 3x eksi 1'i çarparsam bana karenin çevresini verecek. Dolayısıyla x bilinmeyeni bulmak için kullanılacak denklemimiz bu olacak arkadaşlar. Yine bir adım ileri gitmemiz gerekirse 12x eksi 4 eşittir 92'de olacaktır. Yandaki dikdörtgenin çevresi 64 cm olduğuna göre dikdörtgenin kısa kenarını veren denklemi yazınız. Dikdörtgenin çevresi için kısa kenar artı uzun kenar çarpı 2 formülünü kullanmıştık. Buradan kısa kenarımız x artı uzun kenarımız 2x eksi 1 çarpı 2 diyeceğiz dikdörtgenin çevresi için. Yine buradan 3x eksi 1 çarpı 2 yani 6x eksi 2 olacak. Bu işlemimizin sonucu da 64'e eşitti. Dolayısıyla istenen denklem bu olacak arkadaşlar.
Eşitliğin korunumu, eşitlik birden çok niceliğin değer olarak aynı veya denk olma durumudur. Eşitlik için eşittir sembolü kullanılır. Bir eşitliğin her iki tarafındaki terimlere aynı sayı eklenince, her iki tarafındaki terimlerden aynı sayı çıkarılınca, her iki tarafındaki terimler aynı sayı ile çarpılınca, her iki tarafındaki terimler sıfırdan farklı aynı sayıya bölünce eşitlik bozulmaz. Şekildeki hassas terazimiz dengede. Görüyoruz, sol kefemiz burası, sağ kefe burası. Sol kefemizdeki ağırlıklara bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 11, 14, 17. 17 kilogramlık bir ağırlık var sol kefemizde. Sağ kefemizde 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 14, 17. Yine 17 kilogramlık bir ağırlık var. Her ne kadar görüntüler farklı olsa da iki kefenin de ağırlıkları aynı olduğu için dengede olacak. Şimdi şunu inceleyelim. Sol kefemiz 17 kilogramda ağırlığı. Sağ kefemizde de ağırlık 17 kilogramdı. Az önce verilen durumları tekrar bir inceleyelim. Eşitliğin her iki yanına aynı sayı eklenince demişti. Her iki kefeye de üçgen ağırlığından yani 3 kilogramdan koysak sol kefe 17 artı 3 olacak. Sağ kefede 17 artı 3 olacağı için burası 20 eşittir 20 olacak. Dolayısıyla eşitlik bozulmayacak. Yani terazinin dengesi yine sağlanmış olacak. Eşitliğin her iki yanından aynı sayı çıkarılınca demişti. Her iki taraftan da kare yani 2 kilogramlık ağırlıkları çıkartalım. O zaman 17 eksi 2 eşittir 17 eksi 2 olacaktır. Buradan da 15 eşittir 15 olacak. Dolayısıyla eşitlik yine bozulmayacak arkadaşlar. Her iki yanında aynı sayıyla çarpınca demişti. Eşitliğin her iki yanına yine kendi taraflarındaki görsellerden birer tane daha koyduğumuz yani iki katına çıkarttığımızı düşünelim. O zaman burası 17 çarpı 2 eşittir. Diğer tarafta 17 çarpı 2 olacağı için burası 34 eşittir 34 olacaktır. Yani terazinin dengesi yine bozulmayacak arkadaşlar. Son olarak eşitliğin her iki yanı sıfırdan farklı bir sayıya bölününce demişti. Her iki yanı da 1'e bölüyorum. Yine 17 eşittir 17 çıktığı için eşitlik bozulmayacak. Yani terazinin dengesi bozulmayacak arkadaşlar.
Denklem çözme. Aşağıdaki terazi dengede olup daire bir birim kütleyi ifade etmektedir. Buna göre kare kütlesinin kaç birim kütle olduğunu denge durumuna ait denklemi kullanarak bulalım. Eşitliğin sol yanını inceleyelim. Yani sol kefemizi inceleyelim. Sol kefede gördüğümüz gibi daireler bir birim kütleyi ifade ediyordu. 2, 4, 6 birim kütle artı kareyi bilmediğim için kareye de x birim kütle diyorum. Her birinin üzerine de yazalım. X birim kütle diyorum. 6 artı x. Sağ kefeye geçiyorum. Sağ kefede 2 birim artı 1, 2, 3 x birim var. Terazimizin dengede olduğunu söylemişti. Denge durumunu kullanarak denklemimizi çözelim. O zaman 6 artı x birimlik kütle 2 artı 3x birimlik kütle eşit. Dengede olduğu için söyleyebiliyoruz bunu. Eşitliğin her iki yanına aynı sayı eklenince ya da çıkarılınca eşitlik değişmiyordu. Eşitliğin her iki yanından 2 çıkartıyorum. Yani 6 artı x eksi 2 eşittir 2 artı 3x eksi 2. Buradan 4 artı x kalacak. Sol tarafta da eksi 2 ile artı 2 birbirini götürdüğü için 3x birim kalacak. Soruya şuradan devam ediyorum arkadaşlar. 4 artı x eşittir 3x'ti. Yine eşitliğin her iki yanından x birimlik kütle çıkartıyorum. 4 artı x eksi x eşittir 3x eksi x. Burası da 4 eşittir 2x oldu. Eşitliğimizin bozulmadığını söylemiştik zaten. Eşitliğin her iki yanını aynı sayıya bölersem sıfırdan farklı eşitlik yine bozulmuyordu. Buradan da x eşittir 2 birim olacak arkadaşlar. Demek ki kare şeklinde verilen kütlemiz 2 birimlik kütle olacak. Bir denklemin eşitliğini sağlayan bilinmeyenlere denklemin çözümü, bilinmeyeni bulma işlemine de denklem çözme denir. X eksi 4 eşittir denkleminde x kaçtır diye soruyor. X eksi 4 eşittir 13 ise eşitliğin her iki yanına aynı sayı eklendiğinde eşitliğin bozulmadığını söylemiştik. X eksi 4 eşittir 13. X'i yalnız bırakmak hedefimiz olduğu için eşitliğin her iki yanına eksi 4 olduğu için artı 4 ekliyorum. X'in yalnız kalması için. Buradan eksi 4 ile artı 4'ün toplamı 0 olacak. Dolayısıyla x eşittir 17 olacak. Aynı soruyu şu şekilde ifade edeceğiz arkadaşlar bundan sonrası için. X eksi 4 eşittir 13 ise eksi 4 eşitliğin diğer tarafına artı 4 olarak geçer. X eşittir 13 artı 4, x eşittir 17 olacak.
Eksi 45 eşittir 9n denklemini çözünüz. Eksi 45 eşittir 9n. 9n eksi 45'e eşitse n'in yalnız kalması için eşitliğin her iki yanının 9'a bölünmesi gerekiyor. Sadeleştirirsem burada sadece n kalacak. Eksi 45'e 9'a bölersem de eksi 5 sonucu çıkacak arkadaşlar. Eksi 4x artı 13 eşittir 8x eksi 11 denklemini çözelim. Eksi 4x artı 13 eşittir 8x eksi 11. Öncelikle eksi 4x'i 8x'in olduğu yere aktarmak istiyorum. Bu yüzden eşitliğin her iki yanına artı 4x ekliyorum arkadaşlar. Artı 4x eklersem denklemleri tekrardan yazıyorum. Gördüğünüz gibi eksi 4x ile artı 4x birbirini götürdü ve 0 kaldı. 13 eşittir 12x eksi 11. Eksi 11'den kurtulmak için de x'i yalnız bırakmaya çalışıyorum hala. Eksi 11'den kurtulmak için de eşitliğin her iki yanına onun ters işaretlisini yani artı 11'i ekliyorum. Buradan 13 artı 11 24. Eksi 11 ile artı 11 birbirini götürdü. Eşittir 12x. Eşitliğin her iki yanını yine 12'ye bölüyorum. Buradan da x eşittir 2 olacak arkadaşlar. Aynı soruyu az önce söylediğimiz yola da çözmek istiyorum. Eksi 4x artı 13 eşittir 8x eksi 11. Eksi 4x'i eşitliğin diğer tarafına artı 4x olarak geçiririm. 13 eşittir 8x eksi 11 artı 4x olur. Yani 13 eşittir 12x eksi 11. Eksi 11'i eşitliğin diğer tarafına artı 11 olarak geçiririm. 13 artı 11 eşittir 12x'e 24 eşittir 12x. Her tarafı da 12'ye bölersem x eşittir 2 sonucu çıkacak arkadaşlar. 3 çarpı x eksi 2 artı 4x eşittir x artı 12 denklemini çözelim. 3 çarpı x eksi 2 artı 4x eşittir x artı 12 denklemi. Öncelikle 3'ü parantez içerisine dağıtmak zorundayım arkadaşlar. İşlem önceliğinden dolayı. Burası 3x eksi 6 artı 4x eşittir x artı 12 olacak.
3x ile 4x benzer terimler toplarsam 7x eksi 6 eşittir x artı 12. Burada şunu yapacağız. Eksi 6 eşitliğin diğer tarafına geçerken artı 6 olarak geçecek. Artı x eşitliğin diğer tarafına geçerken eksi x olarak geçecek. Dolayısıyla sol tarafta 7x eksi x eşittir. Sağ tarafta 12 artı 6 olacak. 6x eşittir 18. Eşitliğin her iki yanını aynı sayıya bölüyorum. Yani 6'ya bölüyorum x'in yalnız kalması için. X'in sonucu buradan 3 çıkacak arkadaşlar. 7 çarpı n eksi 8 eksi 2 çarpı n eksi 2 eşittir eksi 2 denklemini çözelim. 7 çarpı n eksi 8 eksi 2 çarpı n eksi 2 eşittir eksi 2 idi. 7 parantez içerisine eksi 2'yi de parantez içerisine dağıtıyorum. Dolayısıyla 7n eksi 56 eksi 2'yi parantez içerisine dağıtacaktım. Eksi 2n eksi 2 ile eksi 2'nin de çarpımı artı 4 eşittir eksi 2 olacak. Benzer terimleri bir araya getiriyoruz. 7n eksi 2n 5n eksi 56 ile artı 4'ün toplamı eksi 52 eşittir eksi 2. Eksi 52 eşitliğin diğer tarafına atarsam burası artı 52 olarak geçer. Buradan da 5n eşittir 52 eksi 2 olur. 5n eşittir 50 ise eşitliğin her iki yanını 5'e bölüyorum ki n yalnız kalsın. Buradan da n ifadesi 10 olarak çıkacak. Dersimiz burada bitti arkadaşlar. İyi günler.